Merhaba, ben Enes. Bugün Q C'nin T yirmi diğer adıyla AilyPods tam kablosuz kulaklığın incelemesiyle birlikteyiz. Q C markası T yirmi modelinde Apple'ın AirPods üçüncü modelinden oldukça etkilenmiş ve neredeyse birebir aynı tasarımda bir cihaz ortaya koymuş. T yirmi modeli beklentimin ötesinde bir performans sergiledi. Tabii ki bazı eksi noktaları da var. Güncel fiyatı için açıklamalar kısmında linki mevcut. Eğer ki almayı düşünüyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylı bir şekilde AilyPods modelini incelemeye başlayalım. Bu şekilde bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kullanım kılavuzu ve Type-C bir şarj kablosu geliyor. Silikonsuz bir kulaklık olduğu için herhangi bir kulak silikonu mevcut değil. Kutuyu elimize aldığımız zaman gayet hoş bir malzeme kalitesi mevcut. Şurada Q C logosu bulunuyor. Alt kısmında bir adet Type-C bir şarj girişi bulunuyor. Ön kısmında bir adet L E D mevcut ancak maalesef buradan kutunun ne kadar şarjının kaldığını anlayamıyoruz. Herhangi bir gösterge konumlandırılmamış. Kulaklıkları yerinden kaldırdığımız zaman eşleşme moduna geçiyorlar. Yine şu bölümlerde beyaz ve kırmızı ışıklar yanıyor ancak eşleşme işlemi bittikten sonra bu ışıklar direkt otomatikman sönüyorlar. Şöyle kutu büyüklüğü açısından Apple'ın AirPods üçüncü modeliyle benzer bir kutu büyüklüğü olduğunu söyleyebilirim. Mat bir kutusu bulunuyor. Bu şekilde parlak yapıda değil. TaoTronics A on modeli ve Soundpeats Air üç modeliyle de kutu büyüklüğünü görüyorsunuz. Genel olarak hoş bir kutu tasarımı mevcut. Şöyle tasarım açısından kulaklıklara biraz daha yakından baktığımız zaman kulağa giren kısım açısından Apple'ın AirPods üçüncü modelinin neredeyse aynısı olduğunu görüyorsunuz. Sol elimdeki Apple'ın AirPods modeli. Ancak burada bir hile bulunuyor. Yani tam olarak şurada bir çizgi olduğunu düşünürseniz bu kısım aynı. Ancak sağ kısım biraz daha büyük gördüğünüz gibi. Yine çubuk kısmı da çok hafif daha iri. Şöyle üstten baktığımız zaman biraz daha bu fark belli oluyor. Yine yandan baktığımız zaman da dışa doğru biraz daha tombul bir kulaklık. Kulağa giren kısım aynı birebir. Şöyle alt kısmında bir adet mikrofon ve tam olarak şurada da bir adet mikrofon bulunuyor. Her iki kulaklıkta da iki mikrofon konumlandırılmış. Kapağı kaldırdığımız zaman burada bir mekanizma daha bulunuyor böyle bu şekilde ve kapak sabit bir şekilde duruyor. Genel olarak hem kulaklıklar hem de kutu malzeme kalitesi açısından gayet hoş. Bu arada bu şekilde AirPods üçüncü modeli buraya yerleştirdiğim zaman kapak kapanıyor. Ancak bunlar biraz daha iri olduğu için Apple'ın kutusuna girmiyorlar. Kutunun kablosuz şarj özelliği mevcut değil. T yirmi modelinin teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta üç ile birlikte geliyor. Bu zamana kadar Bluetooth beş nokta üçü kullanan ilk incelediğim kulaklığın bu olduğunu söyleyebilirim. Bluetooth beş nokta üçün avantajı açısından daha stabil bir bağlantı ve daha uzun mesafeler çektiği anlamına geliyor. Tabii ki burada telefonunuzun da Bluetooth beş nokta üçü desteklemesi gerekiyor. Telefonunuz eski bir Bluetooth sürümüne aitse eğer dört dört iki, dört dört beş, beş bir beş iki gibi Bluetooth teknolojisi geriye uyumlu bir teknoloji olduğu için sorunsuz bir şekilde bu kulaklığı kullanabilirsiniz. Yine I P X dört sertifikası ile birlikte geliyor. Yani yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Pil performansı açısından T yirmi modeli görüşme yapıldığı zaman üç saat, müzik dinlendiği zaman ise beş buçuk saat boyunca performans sergileyebildiği belirtilmiş Q C markası tarafından. Ben burada kulaklıkları son ses seviyesine alarak yaptığım testte burada gördüğünüz sürede kulaklık müzik çalabildi. Burada tüm tam kablosuz kulaklıklarda görüşme ağırlıklı olarak kullandığınız zaman bu verilen süreleri elde edemiyorsunuz. Yani çoğu marka bu şekilde Ayrı bir şekilde, yani görüşme kısmında ayrı bir batarya süresi, müzik kısmında ayrı bir batarya süresi vermiyor. Tek bir süre veriyorlar ve siz bunu karışık bir şekilde kullandığınız zaman, yani yarı görüşme yarı müzik kullandığınız zaman daha az bir süre elde ediyorsunuz. Burada markanın iki ayrı süre vermesi bence güzel bir detay olmuş. Kutuyla birlikte de toplamda yirmi saate yakın kulaklığı kullanabiliyoruz. Kutusunda kablosuz şarj özelliği ve kulaklıklarında hızlı şarj özelliği mevcut değil. Kulaktaki duruş konforu açısından Apple'ın AirPods modeliyle açıkçası çok bir bariz farklılık yok. Yani bu yan kısmı biraz daha iriydi ancak bunun hani iriliğini çok fazla hissetmiyorsunuz kulağınızda. Normal bir silikonlu kulaklığa göre bence biraz daha güvenli duruyorlar. Burada tam olarak göstermem gerekirse şu iç kısımdaki boşluk ne kadar uzun ve derin olursa kulaktaki duruş mukavemeti kulaklığın daha sağlam oluyor. Özellikle bu silikonsuz kulaklıklarda geçerli bir durum. Şöyle Apple'ın AirPods modelini görüyorsunuz. Burada da Q C'nin T yirmi modeli mevcut. Yani şu kısım buna göre biraz daha iyi oturuyor kulağın tam olarak şu kısmına. Yani kulağımda benim herhangi bir şekilde bir düşme gibi bir hissiyatım olmadı açıkçası. Gayet sağlam bir şekilde kulaklık kulağımda durdu. Tabii ki burada tüm silikonsuz kulaklıklarda olduğu gibi yüksek sesli müzik dinlerseniz eğer çevrenizdeki kişilerle birlikte müzik dinleyebilirsiniz. Tüm silikonsuz kulaklıklarda olduğu gibi yalıtım açısından başarılı değil bu modeller. Özellikle kulaklıktan birinci amacınız müzik dinlemek ise eğer ben burada kesinlikle silikonlu bir kulaklık almanızı öneririm. Bu videoda silikonlu ve silikonsuz kulaklıkların artılarını ve eksilerini anlattım. O videoya bakarak da daha doğru bir tercih yapabilirsiniz. Bu tarz açık tasarımların da kendine göre avantajları bulunuyor. Yani çevreden kopmadan yanınızdaki kişiyle rahat bir şekilde görüşebiliyorsunuz veya tüm gün boyunca kulağınızda dursa dahi ekstra çok silikonun o baskısını veya ağrısını oluşturmuyor. Daha pratik bir şekilde böyle çıkartıp takabiliyorsunuz. Ben açıkçası günlük kullanımda silikonsuz modelleri tercih ediyorum kendim kullanırken. Q C'nin T yirmi modelinde kızılötesi algılama özelliği, yani kulaklığı kulağımızdan çıkardığımız zaman çalan parçanın durması ve taktığımız zaman tekrar başlaması özelliği mevcut değil. Yine çift cihaz desteği de bulunmuyor. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman burada kulaklığın kontrollerini uygulaması üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Sabit olarak kulaklıkta bir buçuk saniye boyunca sağ kulaklığa basılı tuttuğunuz zaman sonraki şarkı, bir buçuk saniye sol kulaklığa basılı tuttuğunuz zaman da önceki şarkıya geçebiliyorsunuz. Kontrol açısından burada Apple'ın AirPods üçüncü modeli gördüğünüz gibi şöyle boşluklar bulunuyor. Apple'da böyle burayı sıktığınız zaman kontrollerini yapıyorsunuz. yirmi modelinde ise tam olarak şu bölüme dokunmatik alanlar konumlandırılmış. Ufak dokunmaları algılıyor ancak biraz alışmanız gerekebilir. Özellikle kulaklığı da tam olarak sap kısmından çıkartıp taktığımız için yan kısımlardan tutmanız gerekiyor yanlış basmamanız için. Kontrol kısmına gelmişken kulaklığın uygulamasına da kısaca bir göz atalım. Burada sağ ve sol kulaklığın şarjını görebiliyorsunuz uygulaması üzerinden. Q C uygulaması ile birlikte kontrol ediyoruz. Burada kutunun şarjını da görseydik çok hoş olurdu açıkçası. Ayarlar kısmına bastığımız zaman iki dokunma ve üç dokunma olarak kulaklığın kontrollerini istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi sağ kulaklıkta ve sol kulaklıkta önceki şarkıya ve sonraki şarkıya geçme komutu olduğu için bu komutlar yerine burada kendiniz istediğiniz gibi farklı komutlarda atayabilirsiniz. Oyun modunu sağ kulaklığa üç kere basarak açıyorsunuz.
Ve bu kulaklıkta bir uyku modu da bulunuyor. Bu uyku modunu açtığınız zaman kontroller pasif hale geliyor. Kulaklığın kontrolleri çalışmıyor. Kulaklığı tekrar kutuya koyup çıkardığınız zaman kontroller tekrar aktif oluyorlar. Yazılım güncellemesi geldiği zaman buradan yapıyorsunuz. Ben ilk aldığımda bir yazılım güncellemesi gelmişti. Onun haricinde şu orta kısımda da hazır equalizer modları ve kendiniz de equalizer modlarını burada özelleştirebiliyorsunuz. Bu equalizer modları çok fazla bir etkisi yok açıkçası. Yani kendiniz ayarladığınız zaman güzel oluyor ancak buradakilerini kullandığım zaman ses kalitesinde bir miktar daha düşüş hissettim. Yani buradan kendiniz ekstra farklı bir equalizer belirleyebiliyorsunuz veya bunları bu şekilde tek tek kayıt altına alabiliyorsunuz. Bu güzel düşünülmüş bir detay. Hani burada eleştireceğim bir nokta açısından kutunun da şarjını görseydik çok hoş olurdu. Bazı kulaklıklarda bulunan müziği durdurduğumuz zaman üç beş saniye boyunca devam eden tıslama diye geçen dip gürültüsü gibi bir durumu T yirmi modelinde gözlemlemedim. Kulaklıklar kendi kendilerine kutu dışında bu şekilde kapandığı zaman uzun süre basılı tutarak açabiliyorsunuz. Yani yanınızda illaki kutuyu taşımanıza gerek yok ancak ben yine de kulaklıkların kaybolma ihtimaline karşı kutuyla beraber taşımanızı öneririm. T yirmi modelinde ister sağ kulaklığı ister sol kulaklığı da ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Yani sadece tek kulaklığı alarak da ister görüşme yapıp isterseniz de müzik dinleyebilirsiniz. Sol kulaklık kutuda kalacak şekilde. Merak edilen ses performansına geldiğimizde T yirmi modelinde on üç milimetrelik titanyum diyaframlar kullanılmış. Silikonsuz bir model olmasına karşın oldukça büyük driverlar bulunuyor bu kulaklıkta. Son ses seviyesi çok yüksek değil ancak ortalamanın üzerinde bir son sesi var. İlk olarak kulaklığı kulağınıza taktığınız zaman silikonsuz bir model olmasına karşın bas notalarının önde olduğunu hissediyorsunuz. Basların ön planda olduğu bir ses karakteri bulunuyor. Vokal sesler, tizleri de net olarak hissediyorsunuz. Özellikle fiyatına göre ses kalitesi gayet doyurucu bu kulaklığın. T yirmi modelini fiyat bandı biraz daha yukarıda olan bazı kulaklıklarla da karşılaştırmak istiyorum. Benim beklentimin üzerinde çıktı açıkçası ses kalitesi. Burada Soundpeats Air üç modeliyle bir kıyasladığımız zaman Air üç modeli son ses açısından biraz daha yüksek. T yirmi modelinde daha dar ancak daha tok bir bas bulunuyor. Air üç modelinde ise biraz daha geniş. Tizlerin keskinliği ve zillerdeki detay açısından Air üç modeli daha önde. T yirmi modelinde sanki sahnenin biraz daha önlerinden müzik dinliyormuş hissiyatı alıyorsunuz. Yani vokal sesler biraz daha ön plandan geliyor. Air üç modelinde ise biraz daha orta ve gerilerden müzik dinliyormuş hissiyatı mevcut. Mid yani orta ses başarımı açısından Air üç modeli daha önde. Burada bas performansı aralarındaki farklılığı da ben açıkçası T yirmi modelinin kendisi biraz daha büyük olduğu için kulağın içerisini güzel bir şekilde dolduruyor ve bas notaları dışarıya çıkamıyor diyor olarak yorumluyorum ben. Çünkü burada normal Apple'ın AirPods ikinci modeli veya Soundpeats Air üç modeli biraz daha küçük yapıda olduğu için dışarıya daha fazla ses kaçırıyorlar. Tasarım açısından kulağın iç bölümünü tam olarak doldurduğu için bunun avantajı açısından bas performansını daha iyi bir şekilde hissediyorsunuz. Yani kulakta daha sıkı bir şekilde duruyor T yirmi modeli. Daha boşluksuz diyebilirim doğru tabiri kullanacak olursam. Burada Sagopa'dan Istakoz şarkısını hem Soundpeats Air üç modeliyle hem de T yirmi modeliyle bir test ettiğim zaman Air üç modelinde de son seste böyle baslarda çok hafif bir patlamaya benzer bir efekt oluyordu ki ben zaten Air üç modelini son ses seviyesinde kullanmıyordum. yüzde yetmiş yüzde seksen bandında kullanıyordum. Yine burada T yirmi modelinde de benzer bir deneyim yaşadım. Yani son ses seviyesinde özellikle bas notaları çok ön planda olan, vurucu olan şarkılarda baslarda çok hafif böyle bir patlama gibi bir hissiyat oluşuyor. Ancak bu dediğim gibi bazı şarkılarda olan bir durum. Yani ses seviyesini bir tık daha düşürdüğünüz zaman, yani yüzde doksan yüzde seksen seviyesine çektiğiniz zaman bu tarz şarkılarda da bu durumun önüne geçiyorsunuz. Yine Taotronics markasının A on modeliyle bir karşılaştırdığım zaman son ses olarak T yirmi modeli A ondan biraz daha önde. Tiz ve vokal sesleri T yirmi daha ön planda çıkartabiliyor. Sahne genişliği olarak ve bas olarak da T yirmi modeli A onun önünde diyebilirim. Özellikle Q C Y markası silikonsuz alanında çok fazla model çıkarmıyordu ve burada T yirmi modeliyle bence güzel bir iş çıkarmış genel ses kalitesine bakıldığı zaman. Yani burada kulaklığın fiyatına göre müzik kalitesini oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Burada genel kullanıcılar kulaklığın ses kalitesini beğenecektir. Fiyat bandı açısından giriş orta seviyede konumlandırılıyor ancak ses kalitesi açısından orta üst seviyede konumlandırabilirim T yirmi modelinin ses kalitesini.
Evet, şu an sesimi Q C Y'nin AilyPods modelinden duyuyorsunuz. Balıkesir merkezden, yoğun bir gürültülü ortamdan ve rüzgarlı bir ortamda. Q C Y'nin AilyPods modeli de bu şekilde bir mikrofon performansı veriyor size. Yine bu mekanda otuz sekiz farklı kulaklığın mikrofon performansını buradaki videoda yapmıştım. O videoyu da açarak yan sekmede diğer modellerle mikrofon performansını karşılaştırabilirsiniz.
Evet, şu an aynı mekanda Apple'ın AirPods üçüncü modeline geçtim. Apple AirPods üç modelinden yoğun gürültülü bir ortamda da mikrofon performansı olarak sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Apple AirPods üç modeli mikrofon performansı bu şekildeydi.
Yine buradaki Bluetooth hoparlörden yoğun bir kafenin arka plan gürültüsü geliyor. iPhone on üç Pro'ya bağlı Q C T yirmi modeli Mi dokuz T telefonunu arıyorum ve üçüncü P artı bir uygulama kullanmadan direkt bu görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Madem bu kadar iyi, bakalım rakiplerine karşı nasıl bir mikrofon performansı var diye iyice zorlayalım Q C'nin T on üç modelini. Şimdi sırasıyla buradaki kulaklıkları değiştireceğim ve mikrofon performansı aralarındaki farka bakacağız. Bu şekilde Aralarda duruyorum ki gürültülere göre sese ne derece odaklanabiliyor, ses net bir şekilde karşı tarafa iletilebiliyor mu? Buna bakalım. Bluetooth hoparlörünün yanında ekstra burada bir klima da mevcut. En üst seviyede bir klima çalışıyor şu an. Yani epey gürültülü bir ortam denebilir. Şimdi hiç şartları değiştirmeden Soundpeats Air üç modeline geçiyorum. Evet, şu an ise Soundpeats Air üç modeline geçtim. Mikrofon kaliteleri aralarında bir farklılık oldu mu? Soundpeats Air üçün gürültülü bir kafede mikrofon performansı bu şekilde. Şimdi TaoTronics markasının A on modeline geçiyorum. Evet, şu an ise yine hiçbir şartı değiştirmeden TaoTronics A on modeline geçtim. Bakalım Q C'nin T yirmi modeli onlara karşı nasıl bir rekabet sunuyor. Mikrofon performansı açısından gürültülü bir kafe ortamında da TaoTronics A on modeli sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Şimdi son ve en baba rakibe gelelim. Apple'ın AirPods üçüncü modeli. Evet, şu an hiçbir şartı AirPods üçüncü modeline geçtim. Ses seviyem, yani konuştuğum ses seviyesi aynı. Buradaki Bluetooth hoparlörden dışarı çıkan kafenin arka plan gürültüsü yine aynı. Tüm şartlar eşit. Açıkçası Apple'ın AirPods üçüncü modelinin dışarıdaki mikrofon performansını eve gelip dinlediğim zaman çok beğenmemiştim. Yani tabii ki burada Apple'ın AirPods üçüncü modelinin de mikrofon performansı gayet iyi. Yani karşı taraf sizi duyuyor. Ancak bu videolardaki çekmemin en büyük sebebi verdiğiniz paranın hakkını sonuna kadar alabilmeniz. Yani en iyi mikrofon performansını en uygun fiyata nasıl yakalarız? Bunun peşindeyim.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman ilk olarak dışarıdaki testi gerçekleştirdikten sonra içeri gelip tekrar bir test gerçekleştirmek istedim. Yani mikrofon performansı benim oldukça beğenimi kazandı T yirmi modelinde. Görüştüğüm kişiler de sesimi net bir şekilde aldıklarını söylediler. Yani sesi tamamıyla engellemiyor ancak hani karşı tarafa aktarılan ses yüksekliği açısından da bence oldukça güzel ki video yayınlanım tarihi itibariyle ki fiyatı göz önüne alındığında yani bu fiyat için bence en iyi modellerden birisi olmuş görüşme performansı açısından. Her iki kulaklıkta da ikişer mikrofon, yani toplamda dört mikrofon ve E N C gürültü engelleme teknolojisi mevcut T yirmi modelinde.
Oyun modu kısmına geldiğimiz zaman sağ kulaklığa üç kere bastığınız zaman ki bunu uygulaması üzerinden istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. iki bip sesi geliyor ve oyun modu aktif oluyor. Tekrar oyun modundan çıkmak için yine aynı şekilde sağ kulaklığa üç kere basıyorsunuz ve üç bip sesi geliyor. Bu sefer de oyun modu kapalı olduğu anlamına geliyor. Kulaklıkları milisaniye açısından yaptığım testte oyun modu kapalı iken üç yüz seksen dört milisaniye, açıkken de yüz yirmi altı milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Özellikle P U B G, Call of Duty veya Fortnite tarzı rekabetçi oyunlar oynuyorsanız minimum gecikme ile T yirmi modelini kullanabilirsiniz. Günlük kullanımda da herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron problemi yok. T yirmi modelinde herhangi bir kızılötesi algılama özelliği mevcut değil. Yine kutusunda bir şarj göstergesi olsaydı çok hoş olurdu. Mikrofon performansı ve ortalamanın bir tık daha üzerinde ses kalitesiyle beğenimi kazanan bir model oldu. Yani burada adı sanı duyulmamış çakma klon ürünler almaktansa Apple'ın AirPods modelinin tasarım açısından, yani kulaktaki duruş tasarımı açısından neredeyse birebir aynısı olan burada T yirmi modelini tercih etmek çok daha doğru bir tercih olacaktır. Eğer silikonsuz bir kulaklık alma planınız varsa, yani günlük kullanım için bu tarz kulaklıklar kullanışlı oluyorlar. Daha ağırlıklı olarak müzik dinlemek istiyorsanız yine burada farklı modellere yönelebilirsiniz. Bu konuyla alakalı da çok detaylı kanalımda videolar mevcut. Açıklamalar kısmına aklınıza takılan tüm soruları sorabilirsiniz. yirmi dört saat içerisinde tüm sorulara dönüş yapıyorum. Bu ürünü beğendiyseniz de açıklamalar kısmındaki bıraktığım linkten alırsanız objektif ve tarafsız incelemeler yapmamda beni desteklemiş olursunuz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.